iki bin yirmi beş son çeyrek itibariyle çok kısa bir sürede bütün dünya liderleri birbirleriyle görüşmüş oldular. Sadece bir tanesi hariç. Bu haberler içerisinde en öne çıkan şeyler liderlerin kendilerini ifade etme biçimleriydi. Burada kendilerini ifade ederken zorbalıklara karşı kendilerini nasıl savundukları kısmında özellikle yolda kalan liderlerin haberleştirildiği görüldü. Ee, dikkat çeken ama arada kalmış olan haberlerden bir tanesi aslında Birleşik Krallık ve Birleşik Devletler arasında yapılmış olan Tech Prosperity Anlaşması. Bu anlaşma itibariyle aslında kendilerine yeni bir e, cephe oluşturmuş olabileceklerine dair bir söylemde bulunulabilir. Çünkü e, yapay zeka ile beraber hangi propaganda nasıl yapılacağını değil, ayrıca enerji kaynaklarının kullanımı ve aslında birbirleri arasındaki işbirliğiyle beraber büyük teknoloji devlerinin de e, birbirlerine entegrasyonu, uluslararası bir entegrasyondan söz edilebilir. Daha öncesinde zaten Trump e, tüm bu dünya liderleriyle görüşmeden önce Amerika'daki dev şirket liderlerle, liderleriyle görüşmüştü ve bu süreçte de aslında haberleştirildiğini gördüğümüz şeylerde bu büyük şirketlerin hangi amaçlarla neden böyle bir toplantıda olduğuyla ilgili öylesine bir bahane sunuldu ama e, sonradan şekillenen olaylara bakıldığında aslında ağızlarından çıkan bakla dijital kimlik oldu.